İki Tekeriz'den herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Doğan'la beraberiz. Bisikleti Carraro Big 727 var. Onu inceleyeceğiz. Beraber inceleyeceğiz. Özelliklerinden o bahsedecek. Çünkü bazı değişen parçaları var. Vites sisteminden başlayalım.
Başlayalım abi. Vites sistemim Shimano Tourney TX35. Ön, yani complete olarak Shimano Tourney'in vites sistemi.
Hı hı. Kaç vites?
21 vites 3x7 olarak.
Hı hı.
Değişen bir parçası arka aktarıcısı sadece değişti.
Hı hı.
Acera'ydı. Tourney taktım. Biraz zarar görünce değiştirmek zorunda kaldım.
Zarar görünce onu değiştiriyor. Hı hı.
Biraz da bütçe sıkıntısı olduğu için uygun fiyatlı bir parça aldım.
Düşük aldı. Hı hı.
Göbeklerim değişti. Arka ve ön olmak üzere. Shimano'nun göbekleri vardı. Yine Shimano biraz daha düşük modelini taktım. Rotarlarım değişti. Tektron'un rotarları 160 milimlik. Kaliperlerim değişti. Novella, Tektro Novella yine. Mekanik disk olmak üzere. Lastiklerim CST Iris'in MTB lastikleri komplet olarak.
Hı hı. Jantlar 27,5 inç.
27,5 inç çift kat güçlendirilmiş alüminyum.
Hı hı. Şimdi şu an mekanik disk falan var üzerinde ama orijinalinde hidrolik disk vardı Shimano'nun.
Aynen. Aynen. Orijinal bisikletimde sıfır aldığımda hidrolik vardı. Ufak bir kaza geçirdikten sonra değiştirmek zorunda kaldım. Şu an mekanik takılı. Yine memnunum. Bir sıkıntısı yok. Ama en yakın zamanda tekrar hidroliğe döndüreceğim.
Hı hı.
Yeni fren kolları ve kaliperleri rotorlarla birlikte.
Evet. Şimdi hidrolik disk gibi olmaz mekanik ama hani nasıl bunlar?
Aynen.
Memnun musun?
Memnunum. Bir sorunu yok. Fakat hidroliğin verdiği performansı vermiyor tabii ki de. Bunu herkes bilir.
Evet. Evet.
Bariz bir şey bu.
Hı.
Mekanik diskte balatalara ufak bir su kaçsa veya ne bileyim herhangi bir şey olsa, kirlense, yağlansa temizleme veya fren tutması çok kötü, berbat oluyor. Yani tutmuyor, sıkıntılı oluyor.
Sıkıntı oluyor. Hani eldeki o kollar da biraz daha sert olduğu için daha da sertleşiyor.
Aynen, aynen, aynen. Fren telleri oksitlenme yapabiliyor. Fren kolları sert oluyor. Yani illaki büyük bir sıkıntı çıkartabiliyor. Bu size masraflı olabiliyor.
Hidrolik disk biraz daha pahalı olabiliyor ama daha az bakım gerektiriyor.
Aynen.
Daha yumuşak, daha iyi bir fren mesafesi sunuyor. Şimdi burada ben kilitlenebilir bir maşa görüyorum.
Aynen.
Modeli neydi tam olarak?
SR Santor'un maşası.
Hı, gidondan değil.
Gidondan değil, maşadan kilitli.
Evet. Peki memnun musun yaylanma olarak arazide?
Memnunum. Gayet rahat. Tryhard bir araziye girmeseniz bile yolda veya normal bir inişlerde de arazide çok rahat. Yani direksiyon hakimiyetini Sağlıyor.
Sağlayabiliyor.
Yani iyi bir maşa.
Hı hı.
Sıkıntı çıkartmadı bu zamana kadar. Yani yaklaşık 1,5 senedir falan kullanıyorum. Bir sıkıntı çıkartmadı. Hala da memnunum.
Peki lastik performansından arazide, yolda nasıl tutuşundan memnun musun?
Lastiklerim mükemmel derecede diyebilirim. Şu an %70 durumda lastiklerim.
Hı.
Biraz eridi.
Hı hı.
Yolda birkaç kaydırma <laughs> sonucu.
Evet.
Tutuşu gayet güzel arazide. Daha çok taşlık alanda sürdüğümüz için yani biraz daha iyi oluyor.
Yani. Hı hı.
Yol lastiğine göre gayet iyi bir tutuşu var.
Tabii ki yani sonuçta dağ bisikleti, dağ arazi için.
Yani fakat hızını biraz engelliyor. Yolda giderken dişleri daha fazla olduğu için hızı ve performansı daha fazla vermen gerekiyor.
İlla ki. Zaten hani genelde daha çok hani kullanıcı dağda değil de hani yolda kullanacaksa bu yüzden biz genelde şehir bisikleti öneriyoruz.
Aynen.
Ama sen şimdi hem araziye hem de yolda kullandığın için böyle bir bisiklet senin için daha mantıklı oldu.
Aynen.
Selesinden memnun musun?
Selesi gayet memnunum. İlk süren insanlarda böyle bir alışmamazlık oluyor. Ağrı oluyor.
Hı hı.
Alışamıyorlar. Ondan sonra yani bir iki gün kullandıktan sonra alışıyorsunuz. Gayet yumuşak selesi.
Hı hı.
Selle Royal'in kendi orijinal selesi geldiğinde, bisiklet geldiğinde vardı.
Hı hı.
Değiştirmedim hiçbir şekilde. Gayet de memnunum ama değiştirmeyi planlıyorum. Yine Selle Royal'in aynı selesini alacağım. Yırtılmalar falan oldu çünkü selede.
Anladım. Yani dokusu yumuşak. Yani herhalde normal sert selelere göre biraz daha konforludur diye düşünüyorum.
Yani. Aynen.
Şimdi bunun fiyatı neydi? Kaça almıştın?
1400 lira sıfır fiyatı.
Hı hı.
Ben indirimli olarak 1200 liraya aldım.
Hı hı.
Erdoğanlar Bisiklet'ten.
Hı hı. Güzel. Peki yani genel olarak önerir misin bu bisikleti veya memnun olmadığın bir yönü var mı?
Şu anlık memnun olmadığım bir yönü yok. Gayet memnunum. Parçalarını değiştirdiğim için tabii bir performans düşüşü oldu.
İlla ki.
Sıfır parçalarıyla kesinlikle kullanılabilir bir bisiklet. Herkes kullanabilir. Arazi için, yol için. Yani öneriyorum. Memnunum da. Bir sorunu da yok. Her şey takır takır çalışıyor.
Şimdi kadro dizaynı olsun, rengi olsun, genel olarak tipi olsun. Benim de hoşuma gitti. Şimdi 1200-1400 lira bir bisiklet tam olarak başlangıç değil ama başlangıçla orta seviyesi arasında bir dağ bisikleti.
Orta seviye.
Yani bu şekilde yani bu fiyat aralığında güzel bir bisiklet. Hani hidrolik disk sunuyor, kilitlenebilir maşa sunuyor. Yani bu özellikler güzel özellikler. Arkadaş da memnunmuş. Hani benim de tip olarak hoşuma gitti. Önerebiliriz diyelim. Arkadaşlar Carraro Big 727 modelini inceledik Doğan'la beraber. O anlattı, siz dinlediniz. Umarız faydalı bir video olmuştur. Bursa ve çevresinde oturuyorsanız siz de bisikletinizi paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Bay bay.